<laughs>
İyi akşamlar, hoş geldiniz, nasılsınız falan derken diye sesi gitti falan böyle.
Gitti, aynen.
Hayatta işim olmaz. İstediği yere versin. Para nereye ben oraya arkadaşlar. Şimdi bütün sesi mikrofonları aldı. Sakın, sakın. Düşünüyorum, evet diyorum, ıskalamışım hayatı. İş var diye ıskalamışız, ertelemişiz.
Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün etkinlik sektörünün en önemli yapı taşlarından biri olan teknik hizmetler kaleminin ses tarafında tonmaisterlık yapan Gürcan abiyle beraberiz. Ben kendisine abi demeyi tercih ediyorum çünkü bizi çok güzel ağırladı. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Valla siz de hoş geldiniz. Önce onu söyleyeyim.
Biz de hoş bulduk. Abi bizim aslında kafamızda belirlediğimiz konsept çok böyle soru cevap tarzında aksın istemiyoruz. Böyle yani seninle az önce nasıl mutfakta sohbet ediyorsak o sohbeti buraya da taşımak istiyoruz.
Hı hı. Ya her zaman, her zaman.
<laughs> Ama tabii ki de merak ettiğimiz, çevremizden topladığımız bir takım sorularımız var.
Her zaman. Hı hı. Hı hı.
Hani onları temele alarak ilerlemek istiyoruz. Ama her şeyden önce bir seni tanımak isteriz. Gürcan Yıldız kimdir?
Vallahi dilimin döndüğünce kendimi de anlatayım. Hemen hemen 99-2000 yılından beri bu işin içindeyim. Tamamen hani kiralama sektörünün içindeyim. Ondan öncesi işte ev ve iş yerlerine hi-fi sistem kuran bir yerde çalıştım. Kah turneye gittim, yurt içi, yurt dışı. Kah işte düğün dernek işleri, yerli yabancı gruplarla çalışma. Hani bayağı böyle geniş bir yelpazesi olan bir dönem geçirdim.
Beraberinde bir network ağı da genişliyor tabii.
Kesinlikle bir yerlerde bir şekilde tanıdığım bir insan oluyor
Evet, yani bir şekilde o rehbere bakıp o iş çözülüyor uzaktan.
gibi öyle şeylerim var. Kiralama firmalarından sonra belli bir süre bir tane gösteri merkezinde çalıştım. <coughs> Yaklaşık 10 yıl kadar. Şu an tabii orası bazı nedenlerden dolayı kapatıldı. Tekrar geri işletmeye açılacak, açılmayacak, uzun hikaye. Bunu da bilmek gerekiyormuş diyebileceğim çoğu şeyi de o 10 sene içinde bir şekilde yaşadım. Prodüksiyon anlamında prodüksiyon nasıl olur? İşte gelen ekiplerin rider'ı nasıldır? Tabii bunu kiralama şirketlerinde de yaşadık ama sabit mekandaki işlerin boyutları daha farklı. Mesela önceden terası kur, sahne kurulsun, sesi kur, mikserleri at işte vesaire derken gösteri merkezinde çalışıyoruz aile. Gündüz çocuk oyunu, akşam bayağı yetişkin gösterisi falan böyle işte tiyatrolar bilmem neler.
Tabii.
Bazı oyunlarda falan bizatihi işin başında durduk. Bunların deneyimi çok başkaydı ve gerçekten altını çizerek söylüyorum. Bir daha da yaşar mıyım bilmiyorum yani. Böyle bir gerçekten tempolu işler yaşadım yani.
Ya ben şimdi aslında şöyle bir soru sormak istiyorum. Sen camiada tonmaister olarak tanınıyorsun. Tonmeister'lık nedir? Ne iş yapar? Her etkinlikte var mıdır? Bize birazcık bunu açıklayabilir misin abi?
Abi tonmaister her etkinlikte olmalıdır. Bunu kat'i suretle söylüyorum.
Baremi değişmeksizin işin ne olduğu fark etmeksizin.
Fark etmez. İsterse bale gösterisi olsun, isterse DJ çalsın. Yani DJ'li bir herhangi bir etkinlik de olsun. Tonmaister adı altındaki kişinin sesi gelip ayarlaması lazım. O sistemi bir kalibre etmesi lazım. Sistemi bir tartması lazım. Tune etmesi lazım dediğimiz olay. Yani hoparlörden çıkan sesin bir şekilde düzgün ses çıkıyor yakalaması lazım. Ki bu artık mesela Memleketimizde de bu biraz daha artık farklı boyutlara ulaşmaya başladı. Önceden mesela adam nedir? El mikrofon alır, dinler, işte ona göre bir master EQ atardı. Mesela bak burada bir tane şurada analog EQ var. O öyle bir tane EQ'yu hep ayırırlar. Left right diye yazarlar zaten.
Hı hı.
Orada işte sadece onu ayarlamak için. Önceden o varsa eğer aa dış ses güzel çıkacak falan denirdi. Sonra tabii yavaş yavaş artık bu analogun evri bitip dijitale de geçince bunlar daha farklı şeylere geçmeye başladı. İş farklı bir noktadan sonra plugin vesairelere falan dönmeye başladı. Çok başka bir yere gitti. Dediğim gibi herhangi bir şekilde DJ de çalsa sadece mutlaka mutlaka sistemi toparlayan, o tune eden bir tane tonmaister, sistem mühendisinin gelmesi lazım. Dediğim gibi tek başına DJ de gelip çalsa sistemi gelip ayarlayan bir tane sistem mühendisi Tonmeister'ın olmasının şart olduğunu düşünüyorum.
Yani dışarıda izleyicinin veya dinleyicinin veya eğlenen herhangi birisi olduğu noktada, bir topluluktan, bir kitleden bahsettiğimiz noktada kaba tabirle sesin çıktığı her alanda
Eğlenmeyi seven kişilerin aa evet bu akşam ses çok temizdi, çok güzeldi, çok rahat ettik diyebileceği farklar yaratır.
o kaliteyi kendini hissettirir yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. O mesela tiyatro gösterileri falan var mesela işte artık sahnede 12 kişi oyun yapıyor falan.
Hı hı.
Headset kullanıyor ya da yaka mikrofonu kullanıyor. Bunda kesinlikle ve kesinlikle olması gereken o.
Yani orada da sesi mümkün mertebe en doğal haline getirebilmek için. Çünkü tiyatro birazcık da o gırtlaktan çıkan sesin doğrudan seyirciyle nüfus etmesidir.
Evet. Evet. Sessiz bağırmak diye bir tabir vardır mesela tiyatroda. Bağır ama sessiz falan derler mesela.
Ya, evet.
O nüansı da yakalatabilmek için böyle bir şey şart. Ben kesinlikle buna inanıyorum.
Abi benim dikkatimi çeken bir şey var. Mesela şimdi biz etkinlik sektöründe böyle bilenler bilir. Sen zaten işin içindesin. Yani çok inanılmaz bir çalışma saatleri var. Yani böyle ama ben görüyorum sanki sizin teknik tarafta bu çalışma saatleri çarpı 2 çarpı 3 falan.
Evet.
Hani ya utanmasam şeyi soracağım.
Evet.
Hiç uyuyabiliyor musunuz? Hani bu çalışma saatleri hakkında ne düşünüyorsun?
Çok basit bir şey söyleyeyim sana. Bu videoyu izleyen benim gibi hem tekniğe kadar bulaşmış arkadaşım varsa onlar da hemfikirde olacağına inanıyorum. Herhangi bir mekana işe gittik. Gittiğimiz grubun kanalları çekilmiş mi? Line check yaptık mı?
Hı hı.
Düzgün çalışıyor mu? Bunu check etmesi vesaire bilmem nesi. Grubun soundcheck'e gelmesi, soundcheck'i bitirmesi. Soundcheck bittikten sonra orayı bazen bırakamayabiliyorsun. Otele gidemeyebiliyorsun. Mekanda kalıyorsun.
Tabii.
Ne oldu? Ondan sonra iş bitti. Kuliste oturdun. Herkes diyor ki ya abi bayıldım lan. Tabii ki de bayıldım.
<clears throat> Tabii.
<laughs> Dinlenemedim ki. Sonra tekrar hareket ediyoruz. Başka bir yere gidiyoruz falan filan.
Yani çok da proaktif yaklaşılabilecek bir durum değil yani. Her an böyle yeni bir kriz de olabilir. Dolayısıyla hani işi yaptım gidiyorum değil de işin başında da durmak gerekiyor. En başından en sonuna kadar.
Kesinlikle. Bazen çünkü aklının almadığı ya bu da olur mu diyebileceğin şeyler başına gelebiliyor. İşte mesela adam diyor ki mesela ya bana şu müziği çalın. Kaba tabirle yani. Orada senin ayarlarını falan bozabiliyor. Sen eğer yedek almadıysan bu sistem bozuluyor. Yaptığın tüm bozuluyor. Ne oluyor bu sefer? Her şey başa dönüyor. Bu tip şeyler de başımıza geldiği için. Ki yedeğini alıyoruz artık çoğunlukla.
Ya çok uç örneklere de gitmeye gerek yok abi. Biz mesela bir etkinlik yapacağımız zaman şu anı çok net hatırlarım.
Yok, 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 yok.
Şimdi isim vermeyeyim. Bir konuşmacı çıkarttık.
Hı hı.
Modere edecek süreci.
Hı hı.
Birazcık da hani Tırnak içinde kaprisli diyebiliriz.
Hı hı.
Öncesinde defalarca mikrofonunu kontrol ettik. Headset'ini taktık, kontrol ettik, kontrol ettik, pilini değiştirdik, kontrol ettik.
Hı
Yani böyle 7-8 kere konuşma metninin üstünden geçti, kimle ne konuşacağını, her şeyi kontrol ettik.
hı. Hı hı.
7 veya 8 kere vardır gerçekten. Bunu hani samimi bir şekilde söylüyorum. Abi sahneye bir çıktı, mikrofon çalışmıyor.
Abi onu ben de yaşadım.
Yani bunu anlatamazsın yani. Bunu seyirciye de anlatamazsın, moderatöre de anlatamazsın.
Maalesef.
Yani dolayısıyla çok büyük örnekler vermeye de gerek yok bence.
Şöyle bir süreç yaşadım. Tabii ki de buna <laughs> isim vermek de aslında isterim ama isim vermemem çok daha <laughs> isim vermemem çok daha iyi olur.
Vermeyelim daha iyi olur. <laughs>
Ama beni izleyen birkaç kişi varsa kimden bahsedeceğimi çok iyi bilecek. Çalıştığım mekana geldi bu bey. Kendisi şu an çok önemli bir konumda, çok yetkili birisi. Ya ben dedi işte rüyamda gördüm dedi. Bunu böyle yapmak istiyorum, şunu şöyle yapmak istiyorum diye anlatmaya başladı. Normalde bir gösteri merkezine de kültür merkezine gitmeden önce şey almanız gerekir. Randevu almanız gerekir. Ben bugün salona gelip ölçü alacağım, müsait misiniz? Salon ölçülerini verebilir misiniz? Ya da teknikten bir kişiye soru sormam gerekiyor. Teknik kişi şu, sesçi, ışıkçı vesaire ya da görüntücü birisi olsun diye talepte bulunur. Tamamen konumuyla alakalı olarak yoldan geçerken uğradım bir bakayım falan. Bir gün sahneye çıktı. <laughs> Sahneye bakıyoruz. Benim çalıştığım mekanda da şeyin sayılı böyle sinema perdelerinden biri var. Gümüş yonlu böyle yedirmeli çok nefis bir perde vardı. Sahneye çıktı, bakarken kafasını yukarı kaldırdı ve şöyle söyledi. Ben dedi sahnedeyken bu aşağı inmez değil mi dedi. <laughs> Yani
Aklıma şey geldi. Bu kulüp dizisini izlemişsindir belki abi.
evet, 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 evet.
Orada da defalarca kontrol ediyor, riske giriyor, pat ediyor.
Evet.
Öyle bir şeye bağlanmamıştır inşallah.
Ya tabii ki de bağlanmadı da kabuki getirdiler. Kendi gösterilerinde işte hayalet perde yaptılar. İşte ona bir ışık düzeni kurdular. Provalarda çok başarılı. İstedikleri efekti elde ettiler. Perde açıldı, ışıklar verildi. Kabuki'nin tuşuna basıldı. İki tane perde tırnağa takılı kaldı.
<laughs> Hadi ya.
Ve gösteri boyunca onu oradan alamadılar. <laughs> Orada sallandı durdu falan.
Hadi ya. Müdahale de edemiyorlar tabii ya.
Müdahale de edilemiyor çünkü program akıyor, içeride veliler var. Ben bunu şuna bağlıyorum. Biraz negatif enerji. Kişinin bireysel negatif enerjisine bağlıyorum.
Abi tabii şimdi mesela benim şey de dikkatimi çekti. 7-8 kere biz hani kontrol ettik demiştik, sonra ses patladı demiştim ya.
Evet.
Şimdi bence aslında orada profesyonel bir moderatör o anı şakaya vurabilen, dalga geçebilen, şey yapabilen ama ya falan yaptığı anda orada teknik gidiyor.
Evet, evet, evet.
Moderasyonun algısı gidiyor, seyirciler düşüyor. Hani çok büyük bir etkinlikten bahsediyorsak şayet. Dolayısıyla hani oradaki negatiflik veya pozitiflik konusuna kesinlikle katılıyorum. Yani kendisi için de önemli. Sadece teknik tarafta veya etkinliği koordine eden tarafla ilgili de değil. Bireysel olarak da bence önemli.
Evet, orada işi kıvırmak diye tabir ettiğimiz.
Aynen.
Oynadığım bir tane oyunda, tabii ciddi isimler var. Bir tane oyunumuz vardı. Kapalı gişe oynuyoruz. Oyunun bir sahnesini adamlar karşılıklı oynuyorlar. Fakat karşılıklı oynadıkları sahnenin birinde olabilecek bir şey. Terden mikrofonun bir tanesi gitti. Adam mikrofonunun gittiğini karşısındaki adamla hani hissettirdi mikrofonun gittiğini. Karşısındaki oyuncu şöyle yaptı. Gel bakalım sen bana bir şey diyecektin dedi.
Headset'ini yanaştırdı ve onun oradaki tüm diyalog, normalde karşılıklı konuşuyor.
Müthiş işte.
Tüm diyaloğunu böyle yanağından anlat bakayım şimdi dedi. Sessizce bağır bakayım dedi. Bu çok önemli.
İşte. Bütün hikaye bu abi.
İşte bütün hikaye bu. Bütün hikaye bu. Orada adamın onu yapması, iki oyuncu tabii gerçekten çok iyi profesyonel iki oyuncu. Oyunun da zaten temposu o ikisinin diyaloglarıyla üstünden geçiyordu. Müthişti. Bunu yapabilmek, bunu becerebilmek çok önemli. Şimdi ben...
Ya ben şeyi çok hatırlıyorum. Yani bizim sahneyi kuran işte sese bakan arkadaşlarla falan arada böyle bir hoşbeş ediyoruz.
Hı hı.
Çocuk diyor ki abi dün 3 saat uyudum. Yani ondan önceki gün 4 saat uyudum.
Evet. Evet.
Yani yarın muhtemelen uyumayacağım falan. Hani bu kaldırılabilecek bir tempo değil çünkü sosyal hayat dışarıda kalıyor falan.
Evet. Değil. Şimdi hayatı ıskalamak.
Aynen kesinlikle.
Ben bunu yaklaşık bir son 5 senedir çok fazla düşünüyorum. Hayatı ciddi şekilde ıskalamışız. Düşünüyorum, evet diyorum, ıskalamışım hayatı. İş var diye hep ıskalamışız. Ertelemişiz, gitmemişiz, yapmamışız, etmemişiz. Hayatı ıskalamışız. Niye turneye çıktım? Yurt içi yurt dışı fark etmiyor. Turneye çıkmışız, bir şey yapmışız, iş var diye gitmemişiz. Aman o gün iş gelebilir, dur gitmeyelim falan. Çok ertelemişiz. Biraz sebat gerektiriyor. Çalışma saatleri esnek değil, aşırı esnek. Şirketlerde uzun süre çalışınca maaş alamadığımız şirketler oldu, geç aldığımız şirketler oldu, az paraya çok uzun süre çalıştırıldığımız şirketler oldu. Dediğim gibi çok uygun maaşlara çalışmışız vakti zamanında.
Tabii.
O yüzden onları bile alamadığımız işler oldu. Bir ay, 2 ay. Ben biliyorum bir sene alamayan adamlar oldu. Sadece işte böyle yol parasını karşılayan şirketler oldu. Ha, o şirketlerin çoğu şu an battı gitti. Personelini bu şekilde zedeleyen adamlar. Şu an elinde kalifiye adam olan şirketler, kalifiye adam çevresi olan adamlar, şirketler ciddi şekilde iş yapabiliyor. Çok ezilen bir tayfa var. Şu an yeni nesil alttan diyor işte, diyorlar ki işte genç nesil yetişmiyor, genç nesil yetişmiyor. Yetişmez çünkü sen adamı çok ezmişsin. Adam ezildiğin, orada ezileceğinin farkına varıyor diğer adamlardan ve yanaşmıyor.
Hı hı.
Diyor ki işte televizyona gideyim, kanala gideyim, işte başka bir yere gideyim, kültür merkezine gireyim, kiralama şirketlerinden diyor uzak durayım. Ki nitekim de öyle, şu an kiralama şirketlerinde çalışan kişi sayısında ciddi azalma var. Bazı şirketler 4 ya da 5 kişiyle dönüyor. Kalabalık şirketler var, sözüm yok. Onlar da personeline hakkını veren, personeline değeri gösteren birkaç şirkettir. O yüzden hani onları da ayrı tebrik etmek lazım gerçekten. Şu ekonomik şartlarda da bir şekilde işlerini yürütüyorlar. Yürütmeleri de gerekiyor artık. Ben dediğim gibi kültür merkezi, gösteri merkezi tarzı bir yerde çalıştığım için benim böyle bir şansım oldu. Biraz bi'tık kurumsal bir yerde. Pandemi girdi. Pandeminin girdiği hafta 2 tane sinema galası vardı. 2 tane konserimiz vardı. Ve işte böyle normal gündüz aktivitesi, işte çocuk kuşağı, işte çocuk oyunları falan olabileceği bir gösterimizin olduğu bir haftamız vardı ve o hafta pandemi girdi. İşler iptal oldu vesaire falan filan. Herkes böyle bir sudan çıkmış balığa döndü. Temponun böyle tam yoğunlaşacağı bir dönemde, siz de hatırlarsınız. Mart ayıydı biliyorsunuz.
Hı hı.
Tak diye işler kesildi.
Ne oldu? Bizim gibi kurumsalda çalışan arkadaşlar, kişiler kısa çalışma ödeneği tarzı bir şey aldılar.
Tabii.
Şirketlerinden hiçbir şekilde gene üstünü tamamlayamadılar. Alan olduysa da bilmiyorum, onların hakkını vermek lazım. Ben alamadım, öyle söyleyeyim. Kiralamacılara ne oldu? Kiralamalarda o kadar insan çalışıyordu. Ne oldu? Kiralamada bir sürü insan çalışıyordu. Bir sürü ailesine, evine yemek götüren insanlar vardı.
Tabii.
Ne oldu? Kimisi büfeci oldu. Kimisi taksici oldu. Kimisi sektörü bıraktı. Yok, doğalgazcı oldu. Bir şeyci oldu. Evine bakmak zorunda kalan insanlar oldu. Burada da çok farklı bir sektöre gitti iş. Kendi kendine oraya doğru yön aldı. Siz de hatırlarsınız, Instagram'dan canlı yayın, orkestra, işte canlı yayın falan oldu.
Tabii. Tabii tabii. İnsanlar bir araya gelemeyince.
Bir araya gelemeyince işte ne oldu? Ya da bir araya gelse de mesafeli durdular falan. Ona uygun bir altyapıyla Instagram yayınını yapan tonmaister arkadaşlar oldu. Stüdyolarda bu tip işlere girişen arkadaşlarım oldu ki bir tanesi var. Gerçekten o konuda çok başarılıdır. Hemen başarılı. Düzgün böyle bir yatırım yaptı hemen kendisine. Çat diye bu işlere girişti ve doğru işler yaptı. Orada da bir şekilde parasını kazandı arkadaş. Takdir ediyorum. Kesinlikle doğru işler yaptı. Pandemi sektöre bir şekilde darbesini vurdu. Bırakan da çok oldu. Şirketini kapatan da çok oldu.
Şirket açan da oldu ama abi.
Şirket açan da oldu.
O furyayı yakalayıp yani.
İşte şeyler, stüdyosunu açtı adam mesela işte YouTube çekim için ya da Zoom'dan program yapmak için kendisine güzel böyle işte bir stüdyo hazırlayıp yapan kişiler de oldu.
Evet, çok butik de olsa, kendi halinde de olsa yani bu girişime eğilenler de oldu sanki.
Hı hı. Krizi fırsatı çevirdiler. Ama dediğim gibi çeviremeyip şirketini kapatan, malzemesini satan, personelini dağıtan şirketler de oldu. Pandemi dediğim gibi hepimiz için bir dönüm noktasıydı. Hani bakalım ne olacak diye düşünülemeyecek bir ortamdayken çat diye başımıza geldi.
Pandemi o zaman sektöre birazcık da yön verdi de diyebiliriz.
Bir noktada, değil mi?
Hani o dijitallikle tanıştırdı bizi, farklı noktaya da taşıdı o zaman yani.
Taşıdı. Oraya doğru aktık.
Ben onu böyle tam anlamıyla hiçbir zaman içselleştiremedim abi. Yani böyle sıcak gelmedi.
Sıcak gelmedi değil mi?
Bilgisayar başında yani istediği kadar böyle iki tane çerçeveyi koyup o CEO'yu veya işte alanında uzman kişiden dinlenilen tavsiyeleri, kurum içi etkileşimi arttırmak için yapılan motivasyon konuşmalarını falan.
Hı hı. Çevrim içi motivasyonlar.
Evet yani hani bana bir türlü böyle şey gelmedi.
<laughs>
Bu face to face olması, yan yana gelmek, o esnada bir kahve içmek, bir söyleşide bulunmak, bir sohbet hep her zaman daha sıcak geldi. Ben onu içselleştiremedim.
Sen de birebir enerjiden yanasın değil mi?
Aynen öyle abi. En temizi o yani bence de.
Birebir yani. Çünkü o şekilde yani beyaz ekrandan o şeyi veremiyorsun. O hitabı veremiyorsun. Her ne kadar kelimeleri vurgulasan, çok iyi bir konuşmacı, çok iyi bir hatip de olsan o enerjiyi birebir de insanın gözünü işte şu şekilde bakıp hani böyle anlatırlar ya.
Evet. Evet. Evet.
Bunu vermek çok başka.
Bambaşka bir tadı var abi. Yani o arka planı istediğin kadar en kaliteli, en genius tasarımı yap falan ama gün sonunda bilgisayarın başına oturup onu izlediğin müddetçe o etkinliği öyle oluyor yani.
Şöyle yapıp olmuyor işte.
Bir yere bağlanıyor ne yazık ki.
Bir yere bağlanıyor maalesef.
Abi bir de bizim ekip arkadaşlarımızla beraber bir tane video var. Üstüne çok konuştuğumuz ve goy goyunu da çok döndürdüğümüz.
Eyvah. Eyvah. Tahmin ettiğim şey mi?
Evet hani konuştuğumuz bir konu.
Eyvah. Eyvah. Evet.
Hatta videoyu verelim.
Sayın Cumhurbaşkanı. Abi adam sesi gelmiyor ya.
Çalışmıyor. Eyvah.
Abi biz buna çok güldük.
Tamam.
Yani çok ilginç bir video.
Bu sen eyvallah gülebilirsin de şimdi
Ben şunu çok merak ediyorum. Yani ekiple <laughs> tahmin ediyorum ekiple de beraber çok merak ediyoruz.
ben burada geriliyorum çünkü şu an.
Mesela burada bir tonmaister var mıydı? Nedir yani buradaki sıkıntı ne?
Burada iki tane tonmaister var. Biri işini yapmak için kendini paralayan kişi o. Diğeri de işini savsaklayan, biraz böyle tabiri caizse sallapati işini yapan yayın aracındaki arkadaş. Çünkü yayın aracındaki arkadaşın görevi şudur. Gelen sesleri toplar. Az önce dedik ya mesela işte Zoom yayını bilmem ne falan.
Hı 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 hı.
İşte Skype'tan gelen sesi alıp nereye vereceğini iyi bilen kişi o yayın aracındaki sesin başındaki arkadaş.
Hı hı.
Diğeri de kendini <laughs> paralayan da tabiri caizse <laughs> mücadele eden.
İşte mücadele eden böyle. Hani hep vardır o zaten ya abi böyle.
İşte o stresi çeken, o stresten dolayı bunu söyleyen arkadaş da orada stresi çeken, işin hakikaten başında olan kişi de o. O yüzden kendini paralıyor ve diyor ki işte gelmiyor lan diye falan kişi de o.
Ve tutamıyor kendini falan. <laughs> Öbürü arkada sigara içiyor diyorsun.
Öteki aa o muydu ya falan deyip hani böyle işte elinde o sigarayla yap. Şimdi tabii gıyaplarında konuşuyoruz, ben bu kadar diyeyim. Bunun birebiri de demeyeyim de biraz farklısı da benim de başıma geldi. Toplu açılış töreni yapıyoruz o zaman için. Gene böyle bir reji aracı var. Bulunduğumuz alan çok geniş alanlar olduğu için mesela işte ilk önce yetkililer işte birinci alan, ikinci alan, üçüncü alan diye böyle bir şey yapılmış. Biz de birindeyiz, test ediyoruz. Kürsüye çıkacak, konuşacak.
Hı hı.
Aa işte bu LED ekranlar falan var. İşte insanlar toplanmış falan. İşte birinci alanda açılış yapıldı. Ses geldi. Biz açtık. İnsanlar duydu. İşte ikinci alana doğru geçiyoruz. İşte alkış kıyamet. İkinci alanda ya. Üçüncü alana geldik. Benim olduğum yerdeyiz. Ki aynı düzen. Hiçbir fark yok. Arkadaşın yaşadığını ben de orada yaşadım. Reji aracındaki arkadaşla iletişimimiz yok. Herif bizimle konuşmak istemiyor. Abi test edelim mi? Ya tamam işte falan deyip kestirip atıyor herif mesela. Ya zaten ben işte bu cihazı da alışkın değilim falan. Abi işte öyleyse hani bir daha test edelim hani. Yetkililer geldi. İşte hoş geldiniz, beş kişisiniz, konuşmacı oldu. Sunucu çıktı. Konuşmalar, konuşmalar, konuşmalar. Evet dediler. Sahneye işte geldi. İşte hayırlı olsun dendi. Tık, yayında ses yok. Herkes işte koşturuyor. Çünkü orada sesçi olarak, tonmaister olarak seni gördükçe herkes yanına görüyor. Protokolden yetkililer. Abi ne oldu falan. Ya diyorum bakın benden çıkıyor. Yayın aracına gidin. Tabii bu tip şeyler yaşayana yaşayana artık o protokoldekiler, o yetkililer de artık sesin nerede bozuldu, nerede bozulmadığını da farkına vardıkları için artık eskisi gibi değil. Onlar bile artık ya evet yayın aracı ya da işte şurası ya da evet buradan gittiği çok rahat belirleyebiliyorlar.
Senlik bir şey olmadığın.
Bende de böyle olmuştu. Tabii suç üstümüze kaldı mazlum olduğumuz için. Orada bakın diyorum benden çıkıyor ses, bende değil. Yayın aracına gitmeniz lazım. Oranın halletmesi lazım diyorum. Tabii O zamanın şartlarında maalesef derdimizi anlatamadık. Sonra toplamda zaten bir 3 dakikalık bir iş. Aa işte 3 dakikalık seste işte şöyle sıkıntı çıktı, böyle sıkıntı. Ya dedim ki benden değil işte yayın aracı. İşini de iyi bilmek önemli. 99-2000 yılından beri bu işin içindeyim. Kulağıma küpe olan iki sözden birini söyleyeyim sana. İşler kötüye giderken gülümseyen insan suçu kime atacağını bilen insandır. Sen orada alnının teriyle iş yapmaya çalışırken, bütün dikkatini o an oraya vermiş kişiyken orada işler kötüye gidiyor. Bakıyorsun birisi sırıtıyor. Ha, bu, evet, kim suçlayacağını çok iyi bilen kişi o diyebiliyorsun artık. O yüzden bu kulağımda küpedir.
Abi çok güzel bir kapanış cümlesini bence kurdun. Yıllarını verdiğin sektör üstünde nokta atışı yaptın.
Estağfurullah.
Bizi ağırladığın için teşekkür ederiz abi. Bence çok keyifli bir yayın oldu.
Vallahi ben de çok keyif aldım. Çok heyecanlıydım ama gerçekten teşekkür ederim.
Sohbet aktı gitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.